Laf daha başkanım sıkıştıralım biraz daha değil mi?
Evet.
Evet, evet. Tabii. Şimdi öncelikle Abdullah Bey, e, köylülerimiz adına, e, yönetim adına sizlere teşekkür ediyoruz. Tabii biz bir dönümün sözünü aldık, tamam.
Sağ olun başkanım.
Burada da tabii ki benim de <laughs> yani şimdi tabii kalabalık olunca hane olarak e, istekler olabilir.
Sakın bir daha bir şey istemeyesin başkanım. Değil mi?
Tabii burada
Şimdi ben korkuyorum başkanım diyecek derneği de yap.
<laughs> yani e, tabii ki onu da uygun şekilde inşallah kısmet olursa e, isteriz tabii ki mutlaka.
İnşallah onda değerli iş adamlarımız köyümüzden çıkar da değerli iş adamlarımız bir iki tane iş adamımız üstlenir.
Tabii ki tabii inşallah inşallah tabii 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 şey ş, e, ş, inşallah evet.
Derneğimizde yapmış olurlar yani bu belli olmaz. Bakarsın baba işler çıkar köyümüzde değil mi Sayın Başkanım? Çıkar derneğimizde yaparlar başkanım, sıkıntı yok.
Abdullah Bey, ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, uzun yolculuklar kısa adımlarla başlar.
Aynen.
Biz uzun bir yolculuğa çıktık. Tabii ki önümüzde daha uzun e, adım atacak yolumuz var, uzun yolumuz var. Fakat dediğim gibi uzun yola çıkmak için de küçük adımlarla başlamamız gerekiyor. Biz daha yeni kurulan bir derneğiz. Burada tabii ki bütün köylülerimize, köylülerimizden destek bekliyoruz. Eğer ki bu derneğimizin yürümesini istiyorsak, büyümesini istiyorsak manevi ve maddi olarak tabii ki desteklerimizi e, dernekten esirgemeyeceğiz. Birlik olacağız. Birbirlerimizin hatası varsa da hatalarımızı kendi içimizde çözeceğiz. Ee, bir bütün olarak, bir yumruk olarak e, yolumuza devam edeceğiz. Ee, burada tabii ki benim köylülerimde şöyle bir ricam olacak. Sağ olun, teşekkür ederim, bir dönüm yer verdiniz ama bizler de tabii köylülerimiz de bu konuda eğer ki bir arsa alma ihtiyaçları olursa adresimiz Demirkıran Arsa Ofisi olacak.
Teşekkür ederim başkanım.
Rica ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.
Ben de her zaman için sizin yanınızdayım başkanım. Şunu da bilmiş olun.
Teşekkür ederim.
Burada da köylülerim duymuş olsun köylüleriniz.
Sağ olun Abdullah Bey.
Atlıca köyünün yanındayım her zaman için. Bunu da buradan belirtelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılarımla.
Çok teşekkür ederim Abdullah. Sağ olun. Sağ olun.